Yiğit günaydın. Nasıl bir gün geçireceksin bugün?
Parti getirdi.
Parti mi vereceksin?
Evet.
Ne partisi?
Dayaya dayaya. O, dondurma pıy pıy patladı.
<gasps> Onları mı çağıracaksın partine?
Evet.
Gerçekten mi? Aradın mı peki onları? Haber verdin mi partimiz var gelin diye? Arkadaşlar Yiğit bugün parti verecekmiş. Tung Tung Sahur'u çağıracakmış. Bır Bır Patapim'i bir de Tralelilo'yu çağıracakmış arkadaşlar. Al bakalım, al ara arkadaşlarını. Önce Tung Tung Sahur'u ara bakalım. Bakalım gelecekler mi?
Haydi kapandı.
Ay kapandı mı? Hadi çabuk.
Aya aya dayaya dayaya dondurma sonra bı bı badadım geldi. Dayaya dayaya. Hadi bay bay guys.
<laughs> Parti vereceğiz demedin. Söylesene parti vereceğiz, sizi bekliyoruz.
Badı var mı? Yok mu? Yok diyor.
Oğlum sen parti vereceksin sen. <laughs> Arkadaşlar biraz yanlış anlattı ama olsun, onlar anlamışlardır herhalde, gelecekler partimize.
Ay.
Bakalım kapı çalacak mı? Aa, Tung Tung gelmiş.
Hadi gel içeriye.
Hadi gel. Geldi işte. Hadi kapat bakalım. Hop, hoş geldin Tung Tung, gel. İçeride müzik açtık. Yiğit parti veriyor. Hadi gelin içeriye bakalım. Aa, Tung Tung neyin var senin? Biraz dans et istersen. Yiğit gel müziği aç da Tung Tung dans etsin. Hadi bakalım.
Nerede? Kumanda.
Aç bakalım. Ver ben açayım istersen anneciğim, siz de dans edin. Hadi bakalım başla.
Hadi dım dım savur başla.
Sen de et, sen de arkadaşın gelmiş. Arkadaşlar aslan dans ediyor. Tung Tung'u çok sevdi. Aha aslan da gitti. Tung Tung Yiğit'in de biraz morali bozuk. En iyisi sen git birazcık balkonda diğer arkadaş.
Aa!
Kim geldi anneciğim?
Yok. Nereye kaydı?
Hop, aa, geldi işte. Hadi gel bakalım. Oy bır bır patapim hoş geldin. Biliyor musun partimiz çok kötü geçiyor.
Aa!
Yiğit dans etmek istemediği için.
Yiğit dans etmek istemediği için Tung Tung Sahur morali bozuldu. Gitti balkona. Arkadaşlar Yiğit'in morali çok bozuldu. Arkadaşları küsüp gitti diye gelip ağladı. Hem onlarla dans etmedi hem arkadaşları gitti diye şimdi gelmiş ağlıyor. Neden ağlıyorsun anneciğim? Onlarla dans etmedin diye hepsi küsüp gittiler. Tung Tung Sahur'la Brr Brr Patapim Yiğit dans etmedi diye küsüp gittiler. Yiğit de gelmiş odada ağlıyor ben üzüldüm diye. O zaman dans etseydin. Hem herkesi partiye çağırdın hem de dans etmedin anneciğim. Nasıl olacak bu iş? Ağlama hadi kalk. Kalk, yarın yeni bir parti veririz. Arkadaşlar biz bugünkü partiyi beğenmedik. Yiğit yarın morali düzgün olunca yeniden parti verecek değil mi?